Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumlu pasta yapacağız. Kumlu pastamız 3 aşamadan oluşuyor. Biz öncelikle kekimizle başlayacağız. Kekimizin malzemeleri 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 3 yumurta, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket de hamur kabartma tozu. Öncelikle yumurta ve şekeri krema haline gelene kadar çırpıyoruz. Evet, çırpma işlemimizi tamamladıktan sonra oda sıcaklığındaki süt ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından çırpmaya devam ediyoruz. Ardından 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve kakaomuzu ilave ediyoruz. Şimdi çırpmaya devam ediyoruz. Birazcık karıştıralım, dağılmasın. Evet arkadaşlar, kumlu pastamızın kek hamuru hazır. Yağladığımız borcama alıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyoruz. Kekimiz fırında pişerken biz de pastamızın ikinci aşaması olan krema yapımımıza başlıyoruz. Malzemelerimiz 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı damla çikolata, 1 su bardağı şeker, 1 paket de şekerli vanilin ve 1 litre de süt. Öncelikle kuru malzemelerimizi atıyorum. Kakao, mısır nişastası ve unu, şekeri ekleyip karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş sütümü ilave ediyorum.
Koyduğumuz malzemeleri karıştırarak kremamızın kaynamasını bekliyoruz. Evet, kaynayan kremamızın altını kapatıp ocaktan alıyoruz. Ve bir yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı damla çikolata, bir paket de vanilini ekliyoruz. Ve bunlar eriyene kadar karıştırıyoruz. Fırından çıkardığımız kekin ilk sıcağının çıkmasını bekledik ve üzerine bir su bardağı soğuk sütü gezdireceğiz. Evet, arkasından kremayla buluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son aşamamız olan bisküvilerimizi robottan geçireceğiz. Bizim paketlerimiz küçük olduğu için 2 tane kullanıyoruz. Siz zevkinize göre veya da paketiniz büyükse birer tane kullanabilirsiniz. Robottan geçirdiğim bisküvilerimi pastamın üzerine döküyorum ve dolaba gönderiyorum. Pastamıza son şeklini verdikten sonra en az 5-6 saat, en fazla bir gece buzdolabında dinlenmeye gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, kumlu pastamızı bir gece buzdolabına dinlendirdikten sonra servise alıyoruz. Evet arkadaşlar, pastamız servise hazır. Çayın yanında afiyetle yiyebilirsiniz. Emeğimize karşılık kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.